Selamlar arkadaşlar, şöyle topla Illaoi'yu aldım abi. Illaoi'yu niye aldım söyleyeyim size. Bu şampiyon nerflenmişler abi. Nerflen yok. Akacağız. Hem de Muraman'la build yapıp akıtacağım abi. Şöyle bir zınk koyayım kafasına çocuğun. yedi stack geldi abi. Gel bakalım buraya, sen buradasın. Gel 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 biraz vurayım sana, gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Minyon yokken güçlüyüm. Ha, vuramadım. Minyon sonradan güçlü ama bu. Abo potta oynuyor lan neyini. Güzel güzel. Gel. Gel buraya gel. Onun otoda rage'i benden fazla bu arada. Çok güzel be. Çok iyi abi. Çok güzel çıktı takastan. Doran Shield'im olduğu için rahatım takaslarda. Gel. Şöyle vursam yer mi ya? Evet, sıyırdı. Bunu harcamam lazım Q'yu. Kola vururken ben de ona vuracağım arkadaşlar. Ya, vuramadık, bir daha çıkarttık ama kol. Güzel, bir daha vurun. Çok güzel be. Güzel güzel güzel. Minik takaslara girdiği zaman o kazanıyor ama ben de takaslara girince kazanıyorum arkadaş. Güzel. Güzel bir E-skill lazım bize galiba burada. Bunlar beni salacak mı acaba? Hala bende ya. Daha sonra oğlum. Farm alamadı galiba. Aldı mı? Almış. Ee, W mi açsak? E mi açsak? Güzel güzel. Şuradan vurabilirsem şöyle biraz daha. Abi çok güzel. Bunu patlatmanın amacı ne biliyor musunuz? Her yere kol çıkartıyor. Kollarda adamı dürtmemi sağlıyor. Güzel. Tüm potları ilk çocuğun galiba, aynen. Çok güzel abi. Yana uçtukça vuruyorum çocuğun kafasına. Gece. Çok güzel. Çok, çok güzel. Hadi ama be. Saçmasın League of Legends ya. Göremedim çocuğu, gidiyorum. Ah gidiyorum ya, zorlamayacağım. Ya yapma oğlum ya. Benim jungle'ım niye yok? <laughs> Hayır ya. Of ya, adam Blue'sunu alıp direkt koştu topu abi. Bu arada adam Ignite falan oynuyor lane'de ki. Çok aslında büyük avantaj benim için ama. Eko burayı gör lan. Arkadaş herifin cana bak ya. Ah oh öldü be. Oh be. Öldü herif abi. Abi git be. Dert misin nesin sen bana? Git lan. Git lan git lan. Lan.
Ekko niye gelmiyor buraya abi? Ekko gel lan buraya. Tamam güzel. Buraya gel abi. Yardım et la bana. Push. Push help lan oğlum, yeter lan bak. İkidir burada adam. Push'a gel bari be kankam be. Ne itmeye gel bari. Gel abi buraya. Tamam öldürdün onu. Şuna vur bir tane. Yavaşlar o. Flash'ın vardır senin. Flash'ı da yok. Jungle mı oynasak ne yapsak ya sabah akşam? Video çekecek adam lazım bana arkadaşlar. Bu arada Discord'da her gün sekiz yüz R P dağıtıyorum. YouTube'da dağıtmak istiyorum. Nasıl yapacağız söylerseniz dağıtırım. Dağıt, dağıtırım ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum işte. Bizi yoruyor ya. Öldü ya. Çok gaza geliyor. Çok çok gaza geliyor ama jungle diff harbi var ya bu arada. Rakip jungle cidden oynuyor bu oyunu. Bir de adamı kestim ben ya. Rakip jungle'ın ölmesi demek bizim jungle'ın ormanına girip adamın önüne geçmesi demek. Bizimki gank atıyor abi. Öndeki adamı kesemiyor. Artık flash'ı da harcamış bir yer. Nerede bilmiyorum. Of of of. Nunu'ya baksana abi. sıfır bir beş. Gel lan buraya. Gel lan buraya. O da alt olmuş ha. Dur bakalım bir şeyler yapabilir miyiz? Kol çıkartalım sağa sola. Ultası da kesiyor beni ya çocuk. La kaç. Atlar mı? Atladı. Güzel. Atladı. Ah vuramadım yine sekti yine. Okey, Q'su yok. Varmış lan Q'su. Çık. Aha az kaldı. <laughs> Çok iyi ya. Allah milyona çarptı. Ah be, Q yedik. Ahri geliyor bize. Okey. Güzel. Tamam yonu bitti adamın. Kaçacak bir yeri yok. Ölmezsin galiba. Tamam güzel. V P. Q'sunu yanlış attı ya. Büyük milyona çarptı, kesemedi. Milyonlar olduğu zaman ben sıkıntı yaşıyorum. Çünkü adama E atamıyorum. Milyonları temizlememiz lazım şekil yapıp arkadaşlar. Bir adam Ignite'de oynuyor. Bayağı tehlikeli benim için. Bir de armor bot almış. Oo adam bayağı sapık abi. Bayağı sapık adam. Yapalım bir şey yapması lazım. Sadece orman dönüyor. Kankam oyuna dahil ol artık be. Bir şeyler yap. yüz golda şunu alacağım. Bunu satacağım. Bunu alacağım. Q'ya basıp item basıp Areli'ye E atmam lazım.
Lan bota gank at bir tanem ya. Vallahi mahvediyorsun oyunu be tek başına. Gelsin kanka, keseriz ya. Bota gank at, gelme gelme. Bota gank at, gelme lütfen. Kanka ama oyunu mahvediyorsun bir tanem ya. Gelsin kanka onu, ne yapalım. Bot lane'den Draven tek atacak ki.
Biz tek ruh değiliz, binlercesiyiz.
E'ye kalmam lazım ya. Öldü. Ulti açıkken E atarsanız direkt vuruyor kol. Hiçbir şekilde kimse dodge'layamıyor kolu arkadaşlar. Aa, kol geç vurdu, alamadım. Bence base T P atmak daha iyi. Çünkü ultisi var. Zorlamaya hiç gerek yok. T P atayım ya. Pota bastı. Bir de Vampir'den fulledi canı. Hmm, ne oldu orada? Alalım abi. Armor bot alacağız.
Birkaç tane de hediyelik alayım bari.
Ya, ultisi vardır büyük ihtimalle ama bence kesemez beni.
Ya eğlenecekler ya da ölecekler. Ne yapılacağını zaten biliyoruz.
Güzel güzel. Güzel kanka. Güzel oynuyor Irelia ama bir tık güçlüyüm ya. Güçlüyüm. Güzel güzel. Zed botta mı? Bot oynaması lazım Ekko'nun ya. Botu dinlememiz lazım Ekko. Ekko'nun bot oynaması lazım. Çok kötü vallahi. Ben beni çok rahat keser Leona Draven. Çok ağır intliyor botumuz. bir dört abi, sıfır üç sıfır. Bayağı kötüler. Çok kötü durumlar şu anda. Ha, armor bot alacağım abi. Jungle mı oynayayım, ne yapayım anlamadım ki ya. Solo queue çok sıkıntı arkadaşlar. League of Legends'ın sıkıntısı bu. MOBA. Takım oyunu. Takımımızdaki adamlar kötü oynuyorsa, oyunu bilmiyorsa isterseniz faker olun, isterseniz dünyanın en iyi oyuncusu abi. Kazanmanız yüzde sıfır. İm İmkanı yok, kazanamazsınız abi. <clears throat> Bak Nunu'ya mesela mahvetmiş. beş sıfır Z var karşıda. üç yani. Hala kasıyor rakip takım. Bak yine öldü. altı sıfır oldu. Şimdi sekiz gold veriyor. Of, takım inanılmaz yüklüyor. Ben şansım var. V S'de böyle biliyor musunuz? Bütün gün V S böyle adamlar oynuyor. Takım hep böyle kötü adamları veriyor. Bugün mesela dördüncü video çekişim biliyor musunuz? Dördüncü. Takıma gelen Türk, Atatürk'e, Türkiye söven, Allah'a söven, kitaba söven, Türkiye söven çeşit çeşit insanlar geliyor. Bütün gün. Deli gibi de fitleyip fitleyip duruyorlar abi. Ne yapacağım şaşırdım.
Onu al, o konuyu açık lan. Kolu buraya attı. Ulan Riot. Karı bozmuşsun oğlum ya.
Bazen bazen de ki
Adam saldı farm ya lan. Red buff'ı var. Ultimiz yok. Keser mi? Yok. Top tip oynuyor. Aslında benim can çelmeye gelen eşya almam lazım.
hayatın tadı mevcudinde ve savaşın
Yaklaşmıyor. Hmm, potu bitti. Okey. Red buff'ı ne zaman bitiyor? Red buff'ı daha var mısın ya?
şimdi.
Öldür. Ölmedi. Bir Q. Ah be, atamadım. Can doldu bir anda. Neden? Çünkü şu item almamız lazım. İtem almadığım için adamın canı çok hızlı doluyor. Bunu alırsak bir dahakine keseriz. Kötü, bayağı kötü durum ya. Tam plate aldı. Bir tane kill aldı bizden. Çok, ben bunu çok şey yaptım ya. Bunu oynamam lazım benim. Ama oynamam lazım ya. Lane iteyim de şöyle kule altına. Kule alırken dive'liyim çocuğu. Desem ölür müyüm acaba? Yok, ölmem. Şu an can çekemez ya. Az önce bayağı can çekti. Vampir asa rün artı Q'dan.
Sahip olduğumuz cevheri açığa çıkaracak tek şey değişimin kendisidir.
Güzel. Çocuk kesik ama canım çok az. Kule almak istiyorum. Gelen olur mu ki buraya? Teleport. Ignite'de oynayalım. Biz teleport'ta oynuyoruz. Level üstünüz ama Irelia düz vuruş şampiyon değil. O yüzden skill'leri iyi atmak lazım. Skill'siz pek bir işlevi yok şampiyonun. Kimse gözükmüyor ama şu wave'i almak istiyorum ya. Ölür müyüm acaba? Çok riskli hareketler ama wave almak istiyorum arkadaşlar. Wave alırsam Irelia bir tık farm kaybedecek. Tamam, aldım wave, gidiyorum. Bana geliyor herkes. Öldük galiba.
Şey, şık. Öğren. Can verirken bile hareket halinde olacağım.
Neyse çıkalım, zorlamayalım. Nun'un topu dönecek. Çekse trash keseriz ama neyse. Gidiyorum ben, para çok. Aha, Z var.
Hayatımın dengesi.
Oh, bingo da aldım abi, tertemiz. Of of of, tertemiz bingo da aldım. Tertemiz. Tertemiz. Botu T P atalım. Kule alalım bottan. Merhaba Irelia kardeş, ben geldim. Para harcasa mıydık ya?
Yorulmam. Hiçbir zaman da durmam.
Kaçamaz ki çocuk. Kaçarttı. Okey. Belki yetişirim. Botumuzu bitirdik. O da botu bitirmiş.
İstersen elde ederim.
Kötü oynadık. Üstüme atlayıp burada Ignite'ı koydu. Gidiyor mu base'e? Atlamıyorsun.
Ne muhteşem bir gün.
Of!
Her şeydir.
Of! Of, ölüyordum.
Natalya Dişok.
Ultisi gelmiş ki adamın abi. yedi bir sekiz bir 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 yedi. Hmm, takım bayağı geride arkadaşlar. Takımın oyunla alakası yok. Ben şu itemi alacağım. Bunun üstüne de e, sarak alacağım. Karabaltı alacağım. Bekleme süresini abanacağım. Ve deneyeceğim ama çok zor oyun ya. Ben Draven'la yani Draven beni kesin tekleyecek abi. Kesin tekleyecek yani. Vuracak kafama bir tane, yatacağız aşağıya. Ahri Leona'yla aynı level. dokuz level Ahri, dokuz level Leona. Tek ben fedim abi. Gelme gelme. Botu sal. Alo. La salla. Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya. Abicim salsana. Allah Allah.
Bir hareket.
Git mid'e git, topa git, başka yere git. Ahri'nin karşısına ben oynayayım. Öleceksin adama sürekli, adam oyuna dönecek ondan sonra. Çok güçlü şampiyonlar arkadaşlar. Çok güzel comeback atıyor.
İyiymiş, kötüymüş. Böyle şeylere neden kafa yorayım ki?
Kankacım Zed'cim sen çok agresif bir abiye benziyorsun. Sen bir evine git ya. Değil mi?
Öğren. Hepimiz doğuştan fırtınayız.
Gel buraya. Kaç herif ya. Ölmedi. Kaç. Neyse kaçsın bakalım. Bizim bot lane, top lane ne yapıyor? Ben bu arada iki vs bir oynuyorum. Bizim takım işler yapması lazım. Kuleyi alın abi. Mid kuleyi niye almıyorsunuz? Bizimkiler dayanamıyor. Kule altı ölmese çocuk mid kule alsalar. altı yüz gold aldı Raven oradan ya. Çok zor maç ya. Harbi çok zor maç arkadaşlar. Takım oyunu yapmak istemiyorum. Ben hareket ettirme yapmak istiyorum. Hareket ettirme belki maç kazandırmayacak gibi bize ya. Öyle gözüküyor. Of. Yine ölüyorlar. Yine ölüyorlar abi. Ölmeyin artık.
Aa, arkadaşlar benle mi oynasanız? Tek girip bir şey demeseniz. Adam bir sekiz. bin gold veriyor Draven. Kesebilir miyim sizce? Evet, kuleyi alıyor. Çok zor ya.
Çabucak bitecek.
Aşırı zor abi. Arkadaşlar bensiz girip ölmeyin de adamlar bir dokuz atmasın. Adamlar motor yani. Bildiğiniz motor. Kawasaki motor.
Her şey harekettir. Yerinde sayıyorsun.
Kesemediler. Kesler. Ama Leona ölmüyor lan. Geliyorum.
Hakikat.
Geldim geldim geldim. Belki bir şey yaparız. Yok, Ahri ağlayıp e, oynamıyor abi. Maalesef. Ejderhaya gitmemiz lazım. Geliyorum abi. Geliyorum, gelin abi. Gel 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 gel. Niye ona bastın ki? Cidden sorun adamlarla oynuyoruz oyunu ya. Ciddi söylüyorum, adamların oyun zekası hiçbir şey yok. Böyle tuşlara basmaya girmişler. Ne yapıyorsun? Ben şu atlayabilir miyim artık birisine? Yürüyemiyorum. Ejderha slowluyor beni. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Of, çok vuruyor. Taşıyamıyorum. Penta attı adam. Şu build çok güçlü build ama hiçbir şey yapamıyorum. O kadar çok ölmüşler ki adamlara. yirmi kill, dokuz kill. Çok taşıyamıyorum arkadaşlar ya. Yani bu kadar olmaması lazım, bilmiyorum ya. Çok zor bir oyun değil League of Legends ya. Kule altı farm yapacaksın. Tamam işte abi, nasıl çok ölebiliyorsun ki ya. Baksana Vayne abi sürekli ölüyor. <laughs> on iki on bir oldu. Dün West'te oynarken de böyle oldu biliyor musunuz? Ay, çarptı Zed'e ezilmiş Ahri'de. Neyse, yapacak bir şey yok. Ah lol çok yoruyor beni. Bugün dördüncü ya da beşinci video hemen. beş galiba oldu. Bir tanesi Allah Atatürk'e sövdü, oyun trolledi. Bir tanesi koştu koştu öldü. Bir tanesi trolledi. Bir tanesi oyundan çıktı üç kere ölüp. Aynı şekilde burada da sürekli <laughs> feedlediler. Anlamıyorum niye bana böyle tipler geliyor. Riot I P'm falan mı aldı? Bilerek mi veriyor? Bütün video bugün beş video denemde hepsinde de birisi oyundan çıktı, birisi koşup koşup öldü, birisi Allah Atatürk'e sövüp trollemeye başladı. Ve aynı şekilde maçta da iki on bir, sıfır yedi, bir yedi, iki beş. Her zaman böyle adamlarla oynuyorum. Neden bilmiyorum. West'te de yayınlara gelseniz görürsünüz. Hep böyle tiplerle oynuyorum. Riot acaba bizim mimledi mi? Ne yaptı? Bir modem res atacağım ben maçtan sonra. Belki I P'm değişir. Cidden normal değil arkadaşlar yani. Ya LoL çok kötü bir durumda. Yani size on maçın sekizinde böyle adamlar geliyorsa normal. Çünkü bana on maçın sekizinde bu adamlar geliyor. Yani düşünsenize dört ya da beş video çektim bugün. Hepsinde bu adamlar geldi. Hep böyle adamlarla oynuyorum.
Normal gelmiyor bana. West'te de aynı şekilde Elmas iki Elmas bir orada hep böyle fitleyen kötü adamlar geliyor bana. Çözeme neden oluyor? Size de bir adamlar geliyor söyleyin yani on maçın kaçında giriyor onu söyleyin bari. Çünkü bana anormal geliyor yani. Anlamıyorum. Teşekkürler, beğenmeyi unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.